Sen de yazar hangi sunucu?
Yazmıyor.
Allah Allah. Yazıyor normalde ama. Kesin amına koyayım Endonezya'ya vermiştir ha. Yarrağı yedik
İnşallah vermemiştir.
Yo.
amına koyayım. Bazen Almanya'da da çıkıyor o problem.
Polonya'da da çıkıyor.
Çavırı başı yarrağımı kaşı.
Şavarni başı gel yarramı kaşı.
Aa.
Şunu şöyle alsam ne olur?
Kör oluruz amına koyayım, ne olacak?
<laughs>
Soru soruya bak.
Evet beyler, kazanımız mübarek olsun. Yarrağımız sağ olsun. Yenilirsek. İki tane mal var bize. Allah'a emanet. Evim evimiz.
Mid tane rushlayalım mı? Ne diyorsunuz?
Aynen.
Beyler bence birimiz kalsın orada amına koyayım.
Mitraş.
Mitraş.
Bence mitraş.
Mitraş oğlum. Anda şey beklemiyor mallar.
Eko'yu zaten.
Mallar beklemiyor.
Abi nasıl yine mi? Heh iyi, karşıda birisi çıktı.
Mallar beklemiyor zaten. İlk elden şey yaparız. Ne yapıyor amına koyayım. Bak bak sağa bak.
Ömer'in götünün kılığı.
<laughs> Videodayım bir de. Devam et.
Yarramın kafası.
<laughs>
Şavarni başı gel yarramı kaşı.
Beyler videoyu alın da karşılıklı atışmaları çekeriz la. Ser kırmanın benim.
Yok ya, ben video çekmeyeceğim ama.
AMD'den bir video çek bakayım. AMD'den.
Sana diyor Ömer.
Sana diyorum lan.
Siktir lan. Ekran kartımı niye kastırayım amına koyayım?
<laughs> Dayıldı inanıyor bana. Sana diyorum lan. Oğlum ben bilmiyor muyum bana dediğini amına koyayım.
Şu an kaç?
Ekran kartını nasıl kastırıyor oğlum? Sende 6600 yok mu?
Var.
Kastırır oğlum normal ama sıcaktır.
Kardeşim şu an 250 FPS alıyorum. Niye FPS'imi düşüreyim ki?
Oğlum düşük ayarlarda çek.
Siktir lan.
Ben vallahi video kaydı almayacağım.
Amına koyayım ya.
Alınca cenabetlik çıkıyor.
Sizde bunda var 7600, sende var 6600, bende var 4060 Ti.
E ne yapalım amına koyayım?
Bunda da var yarrağımın kafası. Fahe de bak.
<laughs> Alkış.
Fahe görüyor musun?
Fight bro.
Hatta sorak mı lan? Sorsana be. Ne ekran kartı varmış?
Fail.
Bro, what's your GPU?
Tuh amına koyayım bir de söyle biz.
GPU dedim oğlum, CPU demedim.
Birader. Neydi?
Bir de 4090 çıkıyormuş ananı sikeyim.
GPU, GPU. Ha, GPU dedim yarram, baksana buraya amına koydum.
Bro, what is does GPU?
T-stick.
Amına kodumun oğlu. Hadi rushladım beyler midden.
Hadi pompa. Devam ki. Çekin baba tek 9'ları diyeceğim. Tek 9'da sadece T'de vardı amına koyayım. Bizde de CZ75 var bro. <laughs>
Ya amına koydum. Gir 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 mid gir.
Gel buraya gel. Gel gel amına koyayım, bit var.
Ananı sikeyim. Vay avradını sikeyim.
<laughs> Bit.
Sana dinleyen kafamı sikeyim.
Bit rush rush. Adam SCP koydu amına koyayım. Uzun mu? Yok değil.
Kısa kısa.
Kısa. Kısa 2.
Birader dur amına koyayım. Ben şu an arkalama peşindeyim.
Oo, güzel bir şey geldi. Ninja ninja. Oğlum nerede?
2.
Amına kodumun salağı.
Bu ne yap?
Malı burada pusmuş.
2 side, 2 side. 2 side.
Hadi lan koş lan koş. Adam yarrağı yiyecek ama sıkıştırıyorlar adamı.
Yetişeceğim. Yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Baba yetişeceğim.
Bak şimdi DS'yi yapıyor.
Ananı sikeyim. Salın beni orospu çocukları. Ay senin kafanı sikeyim ya.
Orada değil.
Amına koyayım.
Biraz da.
Onun
Orospu çocuğu.
Ondan
Dur şu motorun şeyini değiştireceğim amına koyayım. Belki cenabetlik mi?
Abi oyunun sesi bende çok fazla.
Hı. Birader ben çektim M9'u amına koyarım. MP9'u.
Ben de 5-7 çektim ya da Deagle mı çeksem ya?
MP5 aldım ben ya. MP5 iyidir baba.
Jop jop jop. Kuman kuman.
MP9 daha serisi atıyor sanki MP5'e.
Evet öyle.
Long var sanki ya.
Var var.
Aldım.
Kısa.
7. Yarra.
Nerede? Molotofum var.
Söyledi ama.
Kısa mı?
Abi AK nerede ama?
Last ne info yok.
AK yok. Ananı sikeyim. AK'yi nereye attın orospu çocuğu?
Galil var bende. İstiyorsan atayım.
Bunun AK'si vardı. AK ver. Bro give me AK.
Aldı, bizim adam aldı. Bizim adam aldı.
Give me AK bro. Give me AK orospu çocuğu.
Karanlık.
Oğlum saçma sapan hareket yapmayın amına koyayım ya.
Ben banlanacağım galiba ya.
9 MS alıyorum. Hayırdır amına koyayım. Ananı sikeyim 63 oldu.
Cenabet ağzını sikeyim.
Evet, kim drop istiyor?
Ben.
Bende AWP var, gerek yok, aldım.
O ne amına koyayım? Siktir git onu oynamam.
MP5 bana ver. Al, ben Galil'imi alırım. İş görür. Beleş oraya yerleş.
Gayret.
Beyler uzun var. Uzunu şöyle bir molotof atmam.
Kısa var, kısa var, mid var. Helal Yakup. Bu da gitti.
Güzel.
O da öldü.
Var mı başka? Last.
Net info yok.
Gel kanka gel gel gel.
Şu sesi biraz aç. Şu sesi biraz açayım ya.
Var mı info?
Yok.
Yok.
Büyük ihtimal Z oynuyor amına.
Bloklar yok. B. C mi amına koyayım? C mi var oyunu?
Base base. Base base.
Abi bu silaha bayılıyorum var ya amına koyayım. Koşarak vuruyorum, bir sikim değişmiyor.
O SSG'yi alacağım ya. Fiyatı güzel, 10 lira amına hiçbir şey.
Al oğlum al. 10 lira hiçbir şey abi zaten.
SSG'nin desenini beğendim ben.
Ah be, vurdum hiç karanlık. Pingim vardı.
Flash atıyorum. B'de biri var amına koyayım.
Aldım en azından. Efendim ne oldu yine ya?
Uzun galiba.
Ne şarjı? Ben nerede miydim şarjı? Burada değil ki.
AK çift bıraktı bize adam. Öyle.
Nereden girdiniz? Öyle.
Ya bir siktir git şuradan amına kodumun oğlu ya. Yarram önümde duruyor bir de.
Şunu alayım. Bir de şunu. Hepimiz AFP çektik amına koyayım. Kaptan Nail değiştirek mi? Nail değiştirek.
Ha alırsın yarramı. Amına kodum AK'yi gördü ya elimde. Beyler smoke geldi şeye.
Ay kim blokladı beni amına koyayım?
Info.
Bir dakika sus.
Yok.
B girdi.
Ananı sikeyim B'ye girdi. Bekle flash atıyorum. Gir. Say say say. Çöz.
Low HP, low HP. Site low HP, öldüm ben.
Defusing, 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 defusing.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi. Helal lan.
Üf.
Aldım lan of.
Helal.
Son dakika. Bir milisaniyede amına.
Gösterme abi, kaptırma. Ha iyi.
<laughs> Amına kodum oğlu. Mal oldu. Kesin linç yemiştir ha o. <laughs> Bombayı bıraktığı için.
Kim lan?
Bombayı bıraktı ya.
Ben kısadan rushlayacağım.
Tamam. Kısadan rushlayalım onu.
Karşıya 12. elde mi geçiyorduk?
8.
Ben gireceğim.
el diye biliyorum.
Beyler mid AWP.
Ananı sik. Heh. Biz buraya çıkana kadar adam.
Long Long long.
Flash atıyorum, bekle.
Long var.
Yavaş.
Bayıl shift.
Yavaş.
Geber artık. Orospu çocuğu geber ya. Ananı sikeceğim ha.
Onun da sesi gelmiyordur inşallah.
Allah razı olsun, bir sıkın amına koyayım ya.
İnşallah onun da sesi gelmiyordur ha. Susturucuyu çıkartırken.
Ne? Geliyor geliyor.
Susturucuyu çıkart.
Geliyor.
Siktir, ciddi misin?
Hı hı.
Ananı sikeyim.
Oyunda her yarra sesi geliyor.
İşte o kötü amına koyayım.
Yine atsa kısa attı. Kısa attı, kısa attı çok iyi.
Acı, kısa, sıkıntılı ya. Ya deneriz ama bir anda çıkarsa iyime.
Lan siktir git amına koyayım ya. Baba beni buluyor böyleleri var ya.
Bir tane daha atıyorum. Yarrağımın kafası. Eyvallah, seni kırma.
Karanlık.
Pusuyor orospu çocuğu ya. Long.
Bomba burada. Burada burada.
Şey.
City side diyor.
Dair skin'i güzelmiş lan. 45 cent mi amına koyayım?
Bilmiyorum ki.
Nerede adam amına?
En son baktığımda 45 centi.
Bomba burada.
Ondan alacağım.
Geldim.
Ondan ben alacağım bir tane amına koyayım. Deagle'ı ne kadar aldın?
34 cent mi oldu? 50 cent mi ne tuttu?
Bakayım. Güzelmiş birader.
Hmm.
İnşallah bana gelir.
Al oğlum. Satılıyor.
Yok lan, almak istesem alırdım ya.
O zaman niye konuşuyorsun? <laughs>
Yakup'un skin almadan şaşırdım amına koyayım.
Almayı O dizecek kendine, bakalım.
Yakup normalde dizer ya kendine. Valorant'ta full dizmiş amına koyayım.
Valorant hesabını satıyor, alacağım mı?
Yok ya, oynamam ben valla. Ya birader bence valorant hesabındaki skin almak mantıksız ya.
Ya aim isteyen şey olduğu için amına koyayım. Biraz daha. Ananı sikeyim. Öyle gelme, öyle pikleme. Beyler sıkıştırıyor.
Kim ben nasıl gittim birader?
Long long long. Al long. Long long.
Amına koyayım hemen neden?
Long. Need backup. Long. Oğlum hepsi long lan.
Satayım mı? Satayım mı?
Bir çıkarsa amına koydum onun. Pit'te AWP var. Yakup gir.
Yakup sen de birader. Bit.
Helal.
Helal.
Hadi beyler sikiyoruz. Devam ki.
Okey.
Bunlar bot lan.
Oğlum senin de her bot dediğin ya hile çıkıyor amına koyayım ya başka bir sik çıkıyor.
Günaydın birader.
Oğlum tava baksana amına koyayım.
<laughs>
Adamın kafası eser amına, bir hileyi açar amına koyayım, yarrağı yeriz o zaman.
Oyunun çöplü oğlum.
Ananı sikeyim adamdaki ay sikeyim be.
AWP alabilirsin bendeki. Evet.
Birader önce böyle flash atsaydın. Sonra böyle devam etseydin.
Güzel. Aa bak bu desen işte Ömer. Senin elindeki desen. 10 lira.
10 lira olması imkansız bunun amına koyayım.
10 lira mıydı? 100 lira mıydı? Neydi?
100 lira olabilir.
Ejderhalı ejderhalı.
Sıkıntılı. Buraya girilmez.
Nerede?
Arabanın oradaydı. City city city. Bir tane city city öldü. Bu arabanın oradaydı.
Bekle ben gireceğim bekle. Bakayım. Kanka emin misin? Araba orada mı?
Long araba yok, şey yok mu ya? Kapı arkası tunnel araba.
Ha o mu?
Ulan bir ES gelir mi amına koyayım diye. Deagle'la. Ononuz.
Helal.
Deagle vurmasın amına kodum.
Helal.
AK isteyen var mı?
Yok.
Hey.
Ya da ver ya.
Ay amına koyayım.
Adam
Heh.
astri. Birader yine mi AWP amına?
Base'te dolaşıyorum.
Geber amına koyayım ya. Mit var. Aa, aa. Yok bir de bak, bir de bak kanka, bir de bak aynen oraya bak.
Tamam, onun dikkatini çektim.
Güzel.
Bizim B gibi.
Helal.
Yavrum benim, sen de istiyor musun? <laughs> AK atayım mı? <laughs> Ömer aldı.
Evet.
Ona Ömer'in al.
Hmm.
Oyna.
Oyna amına koyayım sanki at oynatıyor gibi.
<laughs> Ya da köpek oynatıyor gibisin. <laughs>
<laughs>
Sırrı benim. Abi hangi ipne buraya şey atıyor?
Ananın amı. Orospu çocuğu. Short short short. Ölmediyse tabii. Nail oradan kanka şoka short'a ak. Hızlı koş hızlı.
Dur oğlum. Köşede möşede pusar amına koyayım. Eğime çıkarım.
<laughs> Elime çıkarım. Helal.
Bak gördün mü amına koyayım. Biz de bu oyunu yeni öğrenmedik.
Siktir lan. Biz yeni miyiz yani kardeşim? Kaç saatimiz var amına koyayım bu oyunda?
Ya ya öyle bir konuşuyorsun ki amına koyayım. Ben direkt adama çekeyim amına koyayım.
Kanka 150 saatim var.
HS'yi direkt amına koyayım öleyim.
Yani birader 110 saatim var hiç yoktan.
110 saati bir şey değişmiyor ki. Her şey
Pardon 150 saat. Senin kaç saatin var lan?
150 saat mi?
Yakup senin kaç saatin var?
Hemen bakalım.
Benim 120.
120 mi? Oğlum CSGO'dan saysan ki ben buraları bu oyunu hiç oynamıyorum.
CSGO şey olduktan sonra değişti galiba, bir sıkıntı oldu orada.
Ha, yok lan değişmemiştir amına koyayım.
AFK diyor. İnandırıcı gelmedi. Deneyelim mi?
Döne.
Dene.
Oynam kumarı amına koyayım ne olacak? Birader bomba atıp asiktir ya.
Hadi beyler.
Easy peasy. Easy. Ah.
Easy peasy
Aa, 12.
Şunu alalım, şunu alalım.
yarrak easy.
elle geçiyormuşuz karşıya.
Bunu alalım.
Şimdi bu el karşıya geçeceğiz bundan sonra.
Bunu alacağız.
Ya normalde 8. elde geçiyoruz. Bir el vermezsen adama. Neyse. Tamam, uzundan bastırıyorum. Long'dan.
Adam burada, adam burada, burada. Tünel, tünel, tünel. Tünel. Ananı ne vurdun sikeyim, ananı sikeyim ya. Sıkıştım orada amına koyayım.
B'de. Too long, too long, too long.
Beyler bu rasta başlayacak mıyız? Kan rasta başlayacak mıyız?
Yok ya.
Amına koyayım.
Kar kar. Side kar. Nice. Oğlum şu silahlı da ne bileyim ya. Bazen yavaş yavaş kalıyor o amına kodum.
Ne birader?
Altı patlar yok mu?
Bence bir yere toplu girelim.
Toplu B'ye gidelim.
Tek 9 aldım ben.
Tek 9 alın abi. Ben de CZ aldım.
Kanka CZ tek line değil ya.
Bir bir bir.
Ben CZ. CZ de almayalım amına koyayım. Siktir et ya CZ.
Bir aş.
Run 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 run.
Şu klavye düzelteyim bekleyin.
Hiçbir şey yapamazlar ama. Lan yürü amına kod. Ha. Oğlan koydu.
Kanka sizin klavye ne peki? Sizin klavye ne? Hayır.
La bombayı kur amına koyayım haydi. Site boş.
Ya siktir et bomba baba. Geliyorum bekle.
Ya abi sikeceğim. Ben daha göstermem amına koyayım.
Al kanka.
Kur.
Kur bombayı. Yakup sen de bu bomba.
Orange, orange, orange.
7 tane kutu arkası, kutu arkası.
Ananı sikeyim. Bek say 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 say. Arka taraf. Tunnel tunnel.
Tamam saldım. Tünel.
Lan geldi lan vurun lan.
Ver. Helal.
Yakup adamın eğimine çıktın lan.
Baba oynuyoruz bu oyunu amına koyayım ya.
<laughs> Adamın eğimine çıktın lan. Burada bırakayım.
Son el.
Kanka amına koyayım ben alacağım biliyorum.
Nekon aldım babuş.
Birader ben ne alacağımı biliyorum amına koyayım.
Uzun girek ya.
Niye cev aldı <laughs> amına koyayım. Bana bak vurabilecek mi yalnız onunla?
Anasını bile sikerim ben bununla ne oynarsam görmedim. Önünden çıkın, önünden çıkın ölürüm, önünden çıkın.
<laughs> Amına.
Ya hak bismillah.
Wait wait bro wait.
Allahu akbar.
<laughs>
Çık önüne çık amına oğlum önüne çık. Kanka çıkın amına koyayım. Anasını bile sikerim ben şimdi. Allahu ekber 7 2 7 gitti.
Allahu Akbar.
Kanka size zahmet şunu kurun.
Amına kodumun çocuğu.
Baba işte böyle.
Adamı bıçattım amına koyayım, korkar kaçtı korkudan.
Vay oyun böyle oynanır amına koyayım ya.
Oğlum abiniz oynamış ya. 10'a 5.
Yarram 14'e 8'de konuşuyor.
<laughs> Daha fazlamış.
12'ye 3 seni kırbanım ne konuşuyor?
Kızı Kerim sen pasif oynadın ki oğlum ben hep atak.
Ne yapayım?
Siktir lan senden fazla leş almışım amına koyayım.
O sırada rakip.
Ağlamayın oğlum.
Hmm. Görmüyor musun Nick'la anasını siktim milletin amına koyayım.
O sırada ben de sisin arasından birine bıçak attım amına koyayım. Tam tam.
Davet atıyorum size.